Şimdi ekrandaki uygulamayı yapmak için öncelikle layer ayarlarını gerçekleştireceğim. Layer ayarlarını yapmak için klavyeden L A Enter yapabilir ya da buradan e, Layer panelini kullanarak görüyorsunuz Home tabından buradan Layers panelini kullanarak işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Burada Layer Properties'e tıkladığınızda yine aynı konuma geleceğiz. Buradaki paneli sağa tıklayıp Unhover Left deyip otomatik gizleyip açmasını sağlayabiliriz. Böyle üstüne geldiğimiz anda e, buradaki panel açılabilir veyahut da sağa da konumlandırabiliriz. Ben şu anda sola konumlandırdım. Ardından buradaki butonlardan biraz bahsedeyim. E, butonların bir tanesi yeni layer e, ekliyor. Bir tanesi mevcut boş layer'ı siliyor. Diğeri e, layer'ı donduruyor ve e, yeni layer e, açmayı sağlıyor. Buradaki en baştaki buton. E, Layer States Manager butonuna tıklayarak eğer hazırladığınız layer e, states dosyaları varsa bunları çağırabilirsiniz. Yine grup e, oluşturabilir. Mesela mobilya için ayrı bir layer grubu, mimari için ayrı bir layer grubu. Buraya tıklayarak da bunların filtreleme işlemlerini yapıyoruz. Özetle böyle. Şimdi e, yeni bir layer oluşturmak için buradaki butona tıklıyorum demiştim. Alt N tuşuyla bu işlemi gerçekleştirebiliriz. Bu butona tıkladıktan sonra alt kısma mavi bir şekilde e, bir yeni layer ekliyor ve Layer bir ismini veriyor. Layer bir ismini değiştirmeniz için otomatikman bu alan siyah. Eğer Backspace tuşuna basarsanız burayı e, isimlendirmek için gerekli alanı oluşturmuş olursunuz. Buraya mobilya diyelim. Rengini rengini ve diğer detaylarını ayarlayacağım. Şu paleti biraz daha genişleteyim de tam detaylarını görün. Şimdi arkadaşlar burada e, bazı bölümler var. Mesela on seçeneği layer'ın açılıp kapanması, freeze donması, lock kilitlenmesi. Bu işlemleri yaptığınız zaman, mesela kilit işlemi yaptığınız zaman nesne ekranda görünür ama bir işlem yapamazsınız. E, Freeze'ın da ona benzer bir işlem yapıyor. Ancak on direkt e, çizdiğiniz nesneyi, bu layer'da çizdiğiniz nesneyi e, açık veyahut da kapalı haldeyken, açık haldeyken tamamen görüntüler, kapalı haldeyken hiçbir şekilde görüntüler. E, hiçbir şekilde görüntülemez. Eğer e, önceki derslerimizden hatırlarsanız sağ tıkladığımızda mesela nesneyi seçip e, ekranda herhangi bir nesneyi seçip sağ tıkladığımızda isolate diye bir seçenek vardı. İşte bu buna benzer bir işlemi gerçekleştiriyor. Yani gizleme işlemini yapıyor.
E, Color seçeneğinde layer'ın rengini tanımlayabilirsiniz. Line type seçeneğinde çizginin ne şekilde olacağını tanımlayabilirsiniz. Bunlara tıkladığınızda listeden seçenekler açılıyor. Line width çizgi kalınlığını tanımlıyor. E, ve e, buradan bir de transparent yani çiz-, e, layer'ın geçirgenliğini ayarlayabiliyorsunuz. Plot style seçeneğinde hangi renkte basılacağından bahsediyor. Ve dilerseniz bu kısımda e, istediğimiz layer'ı üstüne tıklayarak bunun çıktıda görünmesini engelleyebiliriz. Bu tamamen buradaki kontroller için. E, burayı kapatıyorum şimdilik, eski konuma geri getiriyorum. Şimdi bu layer'e bir renk tanımlayalım. Bu kutunun üstüne tıkladığınızda renk paleti açılıyor. üç tane renk paletimiz var. Bunlardan istediğinizden seçebilirsiniz. Ben bir tane renk seçiyorum buradan. Mümkün olduğunca e, koyu renkler seçmeye çalışmayın. Yani daha böyle canlı renkler seçmeye çalışın. Çünkü arka plan zaten siyah. Continuous çizgi tipi sürekli çizgi tipi olsun. Evet. Line width çizginin kalınlığı olsun. sıfır otuz diyorum. Ve bu kadar. Şimdi ikinci bir layer oluşturmak için, e, buradaki seçeneğe tekrar tıklıyorum. Buraya tıkladığınızda görmüş olduğunuz gibi bu layer'ın aynı özelliklerinde yeni bir layer kopyalıyor. Ve, e, buradan layer oluşturmaya devam edebilirsiniz. Mobilya dedik. Ölçü diyelim. Ölçü layer'ında ayrı bir renk koyalım. Buradaki ölçü layer'ın çizgisini ince yapacağız tabi. sıfır dokuz kadar. Bir layer daha ekleyelim. Tarama. Bunun rengini farklı yapalım. Layer'ların renklerini farklı yaparak, e, birbirine karışmasını, e, engelleyebiliriz. Taramanın ince olsun. Bayağı bir ince olsun. Color ve diğer detaylarına karışmıyorum. Çizgi tipine karışmıyorum. Bakın özellikler burada belli. Renklerini farklı tutmaya çalışıyorum. Çizgi tiplerini ve çizgi kalınlıklarını. Tekrar bir layer daha ekleyelim. Buraya da kesik, kesik çizgi diyelim. Kesik çizgi ve yeni bir renk tanımlayalım buraya da. Kesik çizgi. Line type seçeneğini tıklayarak buradan kesik çizgiyi eklemem gerekiyor. Ee, normalde AutoCAD içerisinde hazırda otomatik olarak solid line yani birleşik çizgi gelir. Eğer biz bu menüye tıkladığımızda yeni bir kesik çizgi, farklı bir tipteki çizgi ekleyeceksek buradan load butonuna tıklayarak AutoCAD'in çizgi kütüphanesine gidiyoruz. Ve buradan, e, kesik çizgi, e, seçenekleri ve diğer çizgi seçenekleri çıkıyor ekrana. Ben en üsttekini seçeyim, OK diyeyim. Ardından işlemi tekrar edeyim. Tıklayalım. Listeye eklemiş. Listeden bir daha seçip buraya line type seçeneğine eklenmesini sağlıyorum. Kesik çizginin kalınlığını da şu şekilde seçeyim. Bir tane de eksen çizgisi ekleyelim.
Buraya tıklıyorum. Ayrı bir renk seçiyorum. Eksen çizgisi, çizgi kalınlığı bu kadar. Çizgi tipi seçeneğine tıklayarak açılan Select Line penceresinden buradan yeni bir çizgi tipi çağıracağım. Artık onu biliyoruz. Load butonuna tıklıyorum. Çizgi kütüphanesi açılıyor ve buradaki kesik noktalı çizgiyi seçelim. Bunu da seçiyorum. OK diyorum. Böylece çizgilerimi tanımladım. Çizgi kalınlıklarını tanımladım. Ve layer'ları isimlendirdim. Artı renkleri tanımladım. Hepsinin rengi birbirinden farklı. Bir layer tanımlaması gerçekleştirmiş oldum. Şimdi layer'ları tanımladık. Peki layer'ları nasıl kullanacağız? Oluşturduğumuz layer'ları. Bir nesneyi istediğimiz layer'da çizmek için öncelikle layer'ı e, buradan listeden tıklayıp seçili hale getirmemiz gerekiyor. Buraya tıklıyorum. Gördüğünüz gibi az önce oluşturduğum e, layer'ların listesi çıkıyor karşıma. Mesela mobilya layer'ını aktif ediyorum. Ve buradan mobilya e, kısmını çizeceğim. Aynı işlemi buradan da Layer Properties Manager'da da nesnenin üzerine çift gelmek suretiyle, yani layer'ın üstüne gelip e, çift tıklamak suretiyle de e, bunu varsayılan yapabiliriz. Varsayılan mobilya layer'ı, mobilya layer'ın rengi Properties kısmında görünüyor. Burada hemen şunu da söyleyelim. Bu bölüm ile layer bölümü ile şuradaki Properties bölümü birbirine ilişkilidir. Yani çizgi tipini burada ne tanımlarsanız o çıkar. Çizgi kalınlığını ne tanımlarsanız o çıkar ve renk ne tanımlarsanız o çıkar. Siz bunun üzerinde değişiklik yapmadığınız sürece bu geçerlidir. Evet. Şimdi mobilyamın ön kısmını çizelim. seksene yüksekliği yetmiş bir nokta sekiz bir tane masam var. Rec Enter. Layer'ı aktif ettim. Ekranda uygun bir yere tıkladım. Sonra çizginin uzunluğunu vereceğim. Çizginin uzunluğu seksen virgül kalınlık bir nokta sekiz tabi. Enter. Tabi şu resim dosyasını biraz büyütelim. İki katı kadar. Bu şekli de alıp yukarı taşıyalım. Bilgi vermesi açısından. Çizgi tipini buradan e, Show Hide Line Off seçeneğini check ettiğimizde çizgi kalınlığını burada ekranda otomatik görüntülendiğini göreceksiniz. Tekrar kapatıyorum. Şu anda ihtiyacım yok. En son aşamada onu açarız. Rec Enter diyorum. Bu sefer yan tabloyu oluşturalım. Hatırlarsanız bu uygulama dosyasına benzer çalışmayı daha önce de yapmıştık. bir nokta sekiz kalınlık virgül eksi yetmiş yükseklik. Enter. Buradaki dikdörtgeni seçiyorum. Copy Selection. Buraya tıklayıp şu konuma bırakıyorum. Şu alana bakalım.
Nesneyi öyle bir noktadan yakalayıp taşımam gerekiyor ki şu kısım kırk sekiz nokta iki, bir nokta sekiz daha eklersek elli santim. Yani şuradan, e, buraya kadar taşımamız elli birimlik bir kopyalama olacak. Seçiyorum nesneyi. Copy Selection. Şu noktadan tutup F sekiz yapıyorum ve yönünü sağa doğru gösterdikten sonra elli birim mesafe giriyorum. Böylece bu kısmı oluşturmuş olduk. Şuradaki bölüme bir bakalım. Bir tane çekmecemiz var. Rec. Şu iki noktayı referans alarak on beşlik bir klav-, klavye, e, çekmece klapası çizmiş oldum. Şuraya bakalım. Burası altı nokta iki artı bir nokta sekiz. Rec Enter. Toplam sekiz santimlik bir dikdörtgen çizeceğim yani. sekiz Enter. Tekrar Enter. Şuradaki referans noktayı baz alarak mouse'un sağına soluna hiçbir şekilde tıklamıyoruz. bir nokta sekiz Enter dedim. Böylece buraya kasanın geleceği alt kısma ait tabloyu da eklemiş oldum. Diğer ekleyeceğimiz bir tane tabla var. O da, e, klavyelik olarak kullanılan kısım. Rec Enter. Şuradaki iki noktayı referans alarak bir nokta sekiz Enter yaptım. Çizdiğim dikdörtgeni seçtim. Sağ tıkladım, Move. Üst noktasına tıkladım. Aşağı doğru yönlendirdim. on iki Enter. Tekrar bir dikdörtgen daha çizelim. Şu iki nokta arası yüksekliği on beş santim kadar. Dikdörtgeni seçiyorum. Sağa doğru yönlendiriyorum. Pardon, yukarı doğru yönlendiriyorum. on beş kadar yukarı taşıyorum. Böylece ön görünüşünü oluşturmuş oldum.